Önemli olan ayak koymak. Ayakkabı veya kaykay değil. Ayağını düzgün koyacaksın arkadaş. Sağladım, parmak ucundayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir dünyanın en kolay kaykay hareketlerine hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte hem kaykay hakkında tüyolar vereceğiz hem de en kolay orta dereceli hareketleri göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak en fazla sorulan soru kaykayın markası ne? Benim iki tane olmak üzere kaykayım var. Biri gördüğünüz tahta kaykay, İkinci ise PENYBOARD. Yani millet halk arasında PENYBOARD denilen plastik kaykay. Böyle sorun olabiliyor. Top diye de oynayabiliyorsunuz. Çok sağlam bir kaykay. Çünkü neden derseniz üstünden zaten test amaçlı araba geçtiği falan var. O yüzden sağlam bir kaykay. Bu ne de bu da sağlam ama su falan olduğunda ne veriyor? Bunda hiçbir şey yok. Yani deşişten vur kanaldan geçer hesabı. Peki neden tahta kaykay? Neden PENYBOARD derseniz bunu Türkiye'de hiç kimse yapmadı YouTube'da. İlk ben yapayım. Tahta kaykayı yeni başlayanlara öneririm arkadaşlar. Neden öneririm? Çünkü dengenizi bunda daha iyi sağlayabilirsiniz. Daha kolay hareket yapmak isteyenler tahta kaykayı tercih edebilirler. Peki neden PENYBOARD aldım dersiniz? Ben bunda ustalaştıktan sonra dengemi ustalaştım. İyice tabi dengemi sağladıktan sonra hız yapmak için PENYBOARD aldım arkadaşlar. Ama şimdi tahtası falan çok küçük geliyor. Ha, yoruldum, gel biraz dinlenelim kameran gel. Ben bunu aldığımda arkadaşlar yeni başlamıştım. Ben de sizin gibiydim yani. Eğer bu videoyu izliyorsan ya yeni başlayacaksın ya da kaykay almak için düşünüyorsun. O yüzden yeni başlayanlara tahta kaykay ama hız yapmak için dengem madem o kadar iyi diyorsan PENYBOARD diyorum. Hadi gelin şimdi hareketlere geçelim arkadaşlar. Ortalarında diğer tiyoları vereceğim. O yüzden hepsini izleyin. Görüşürüz. İlk hareketimiz durmayla ilgili arkadaşlar. Hatta Pennyboard'u da alalım. Onda da o hareketi gösterelim. İlk duranlar için daha havalı görünmek istiyorsanız veya daha ustaymış gibi. Hareketimiz basit arkadaşlar. Arkaya vurarak alma. Pennyboard'da nasıl yapacağım lan derseniz haklısınız, tahta çok küçük. Buna böyle vurursan döner bu. Beyblade oluyor abi tahta verdiğim için. Ama bunda basit. Vur, al, yürü. Ne olursa olsun şeklinizi bozmayın arkadaşlar. Bakın nereden tut. Yani illa şuradan tutacağım diye bir şey yok. Bu şekilde arkadaşlar vurursanız elinize gelir kaykayınız. Bu şekilde tutup yürüyebilirsiniz. Yani bu sizi yeni başlamadığınızı gösterebilir. Pennyboard'de peki nasıl alacağım dersiniz. PENYBOARD'de arkadaşlar tahtaya vurma falan yok. Ben kendi bulduğum yöntemle bunu da alabilirsiniz. Kendi bulduğum yöntemle alıyorum. İlk girişte de yaptığım için. Ayrıyeten kaykaya hangi ayakla başlamalıyım sorusuna mükemmel bir çözüm getireceğim.
Şimdi o hareketi de arada göstereceğim. Bak, pennyboard'da araya sokarak bu şekilde elinize alabilirsiniz. Bence gayet havalı duruyor çünkü bunu başka türlü alamazsın. Bu şekil. Peki kaykayda da yapabiliriz. Yani bu hareketi her kaykayda yapabilirsiniz. Gelin şimdi ikinci hareketimize geçelim. Unutmayın, bunun püf noktası tahtanın arkasına vurup tutmak. Nasıl tutarsanız tutun. Şunu unutmayın, kim ne olursa olsun profesyonel olarak başlamadı hiçbir işe. Gözüm kısık çıktıysa bazı yerlerde özür dilerim. Ama hiç kimse, ben dahil, bu işe profesyonel olarak başlamadım. Ben bile yaparak, düşerek, her tarafım zaten düşe düşe öğren. Hadi ikinci hareketimize geçelim de o size gitme arkadaşlar. Nasıl gitme derseniz, yani şu şekil değil. Şöyle katarak değil. İlk başta hızlanmak istiyorsanız bu hareketi yapmalısınız. Veya her zaman hızlanmak istiyorsanız bu hareketi öğrenmelisiniz arkadaşlar. Ama öne uyarım, hemen denemeyin. Biraz ustalaşın. Ayrıca diğer kaykaycılar gibi böyle atlamayın. Bunun daha püf noktaları var mı? Şu şekil koştum, bak koşuyorum, bıraktım, atladım. Bunu istediğiniz harekette yapabilirsiniz. Yani istediğiniz kaykayla. Yine de kendinizi hazır hissettiğinizde yapmanızı tavsiye ederim. Sonra demeyin bu şerefsiz yüzünden ayağım kırıldı diye. Dediğim gibi ustalar şu şekil atlar. Ama siz buna yavaştan ve yeni başladığınız için gidiyorsunuz bakın. Hafif bıraktınız, üstünüze atlayın. Yani elim havada atlayayım, şekil olayım falan, bu iş için hava atmanıza gerek yok. Zaten ustalaştıkça havanız oluyor. İkinci hareketimiz bu arkadaşlar. Yani şu şekil koşup koşup gidebilirsiniz. Hadi üçüncü hareketimize geçelim. Üçüncü hareketimiz ise daha önceki videomda gösterdiğim topuk hareketi arkadaşlar. Ama bu sefer biraz daha orta dereceli olacak. Nasıl derseniz hareketi hızlı bir şekilde yapayım, sonra göstereyim. Hareketimiz şu. Yani hiç bozmadan bu şekilde gideceksiniz. Ama peki bu hareketi nasıl yapacağız? Gelin şimdi ona yap. Hareket için arkadaşlar bu ayakkabınızın topuyla buraya vuracaksınız. Yani o kadar sert bir laf. Böyle değil. Bakın nasıl dönüyor. He, madem diyorum Faruk abi falan, şimdi o bölüm de gelecek. Şekil. Topunuza vurarak görüyorsunuz. Sonra şu şekilde döndürüp sağ ayağınızı öne alabilirsiniz mesela. O yüzden hiç sıkıntı yok. Bu hareket en kolay hareket. Bunu herkes yapar. O yüzden bu hareketi heyecan yapmanıza gerek yok. Direkt şu bölgeye, şu yakından da göstereyim. Bu bölgeye vurarak kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapamam diye bir şey yok. Bir insan kendine inanınca her şeyi yapar.
Bu şekil ve dönder. Gördünüz mü? Peki Faruk, sen bile yapamadın. Sen bile kaykayı geri çevirdin. Peki bunu nasıl düzelteceksin he? Bu şekil durmuş kaykayın havasını nasıl göstereceksin insanlara? O da basit. Ya şu şekil vurmayın. Hop. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ama daha kolay yolu var. Yeni başlayan için backflip de olabilir. Söyleyemedim ama. Şu şekil yapabilirsiniz. Dördüncü hareketimiz bu arkadaşlar. Yani bundan kolay bir hareket yok. Dengenizi sağladıktan sonra zıplayarak yapabilirsiniz. Bunu ister pennyboard'de, ister tahta kaykayda, istediğiniz şeyde yapabilirsiniz. Gelin şimdi pennyboard'de de deneyelim. Ama pennyboard'de denemeden önce cidden çok dikkatli olun. PENYBOARD acayip böyle aktif bir kaykay. Düşmeni çok olacaklı. Bunun gibi. Gördünüz mü? Yılan oldu gitti işte. Bu yüzden PENYBOARD alarken çok dikkat edin. Alarken. Ama kaykay, tahta kaykay babadır. Her hareketi yap. Bir de o diğer hareketi şu şekil vurarak da alabilirsin. Gördünüz mü? Bu şekilde gidebilirsin. Ama pennyboard'da yaparken cidden dikkat edin. Hadi gelin. Beşinci hareketimize ollie. Şimdi beşinci ve en orta düzeyden de orta hareketimiz ollie veya backflip. Ne diyorsanız, ben çünkü tam uzman değilim, isimlerini bilmiyorum. Benim işim yeni başlayanlara öğretmek arkadaşlar. Ne kadar kötü yorum atarsanız atın, canınız sağ olsun. Ama ben bu işi yeni başlayanlar için yapacağım. Daha fazla bilgiler vereceğim bu arada, kanala abone olarak diğer videoları da izleyebilirsiniz. Daha önce dünyanın en kolay 5 kaykay hareketi linkini de katarım yukarı veya aşağı. Oraya da gidebilirsiniz. Bu hareket arkadaşlar, buraya vurarak bak, çoğu kişi direkt yapılışını anlatıyor ama yapılışını anlatılmaya anlatılır. Önemli olan göstermek ve insana bu hareketlerden öğretebilmek. Diğer videoma çok güzel yorumlar gelmiş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer bu videodan da birkaç hareket, birkaç bilgi öğrenebildiyseniz ne mutlu bana. Bu hareketimiz bu şekil vurarak sonra bunu vurup zıplatmak arkadaşlar. Zaten bir şey değil mi? Açık açık konuşayım. İlk 100 denemenizde bilmedim, 50 denemenizde olmayacak. Kolay bir hareket değil. Ama sonradan kendi kendine uzmanlaşacaksın. Bu şekil olabilir. Zaten bir önceki gösterdiğim hareketi yaparak şu şekil havanızı yine tavlayabilirsiniz arkadaşlar. Bizim kanalda herkese, her yaşa göre video var. Peki kaykay ayakkabısı önemli mi? 600-700 milyonluk kaykaya gerek yok arkadaşlar. Veya 600-700 milyonluk ayakkabıya. Bak benim kaykayım taş patlasın 150 lira veya 200 lira. Ayakkabım da normal basketbol ayakkabısı NBA'dan. Reklam falan yapmıyorum arkadaşlar. Cidden bazıları diyor ki Mesela ben de ilk başlayacağım. İlk kaykay alacağım da dedim ki öyle falan hareket yapacağım dedim. Yok dediler 600 milyonluk kaykay alacağım falan. Ben dedim ki tamam ben sadece sürüm abi. Ne o kadar paraya gerek var. Ne milyarder falan değiliz. YouTube'dan da o kadar para kazanmıyorum yani. Aylıktan geliyor. Neyse. Yapacağımız hareket ollie. Yani orta düzeyin de ortanın bir üstü. Tık tık tık. <laughs> Uç. Bu hareketi nasıl yapacağız arkadaşlar? Ayağımız el yerine ayak olarak düşünürseniz biri burada, biri burada olacak arkadaşlar. Bu hareketi herkes gösterdi. Önemli olan göstermek değil. Önemli olan size bu hareketi yapmayı sağlamak. Çünkü siz bu videoyu o yüzden izliyorsunuz. Umarım da yaparsınız. Diğer önceki videoların yorumuna bakarsam gösterdiğim bütün hareketleri yapmışsınızdır. Umarım bunu da yaparsınız. Hadi gel. Elim burada olacak. Diğer elim burada olacak. Bu şekil buradan vurduktan sonra ayakla bu şekil zıplayacak arkadaşlar kaykay. Şu şekil yani. Buradan vuracağım, buraya vuracağım. Gelin deneyelim. Gelin gelin deneyelim. Ayağımı kattım. Hareket giderken de yapabilirsiniz. Ama giderken yapmak için de kendinizi bayağı geliştirmek lazım yani. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık ya. Şu şekil ayağımı katıyorum. Kendimi hazır hissettiğimde, istediğiniz kadar bekleyin. Kendimi hazır hissettiğimde çek kaykayı, bak bak bak. Hop zıpladım. Ayağını nasıl düzgün katarsan, ne kadar hızlı yaparsan, ne kadar şovmen yaparsan o kadar iyi olur. Bunda önemli olan ayak koymak. Ayakkabı veya kaykay değil. Ayağını düzgün koyacaksın arkadaş. Yapıyorum. Gördün mü? İnşallah çekmemişimdir sen onu. Gördün değil mi? İnşallah sen o hareketi çekmemişsindir. Tekrardan deniyoruz. Ayağımın biri arkada, diğeri vidaların üstünde. Kaykaya inelim. Kendimi sakinleştiriyorum. Hazır hissettiğim bir anda, dengemi şey yaptığım anda. Hop. Mesela diyorsun ki Faruk geri zekalı, sen bu diğer hareketleri niye gösterdin, böyle hareketler biliyorsun. O yüzden ileri seviye hareketler de yapacağım. Beklemede övüş kalın. Hareketi yaptık. Bu şekil kaldı. Millet dalga geçmesin, gülmesin diye. Hadi yapalım mesela. Mesela şöyle döndü kaykayımız. Düşeceğiz. Hiç sıkıntı yok çünkü Faruk bu hareketin de çözümünü gösterdi. Bu şekil. Gördün mü? Ya. O yüzden her hareket sizin için önemlidir. Ayrıyeten kendi yaratıcılığınıza kalmış bir olay. Bu şekil yaptıktan sonra bitiriminiz size kalmış. Nefesi iyice aldım hayvan gibi. Hop, dengemi iyice sağladım. Parmak ucundayım.
Yes! İşte bu. Aa deyip kırıyormuşum şaka tabi. Bu şekilde elime alabilirim. Gördünüz mü? Peki bu nanette ne yapabilirsin Faruk? Bu nanet ne için aldın? Ben bunu aslında ne için aldım? Hız için aldım. Bir boka yaramıyor. Bu şekilde. Sür. Ama alma hevesiniz varsa boşu boşuna hevesi kırmayayım. Yani bununla hareket yapamazsın arkadaşım. Bununla yapabileceğin tek şey hız. Bir de şu hareketi yaparsın. Aşırı dengen iyiyse şöyle dönersin. Ama var ya perişanı döndü. Ayrıca oliden sonra hareketimiz diyelim ki kaykayımız bu şekil kaldı. Kimseye de çaktırmak istemiyorum. Hop bitti. Gösterdim mi hareket nasıl yapılır? Şimdi gelin tüyomuza geçelim arkadaşlar. İlk kaykay sürecekseniz bu kaykayı tercih ederim. Ama kaykayda kendinizi geliştirmiş, hız yapmak istiyorsanız yani orta düzeyse bu kaykayı tercih ederim. Ama kesinlikle bunun tekerini buna takınca vazgeçilmez oluyor. Dondurmam kaymak gibi. <laughs> Cem Yılmaz abi bize bir rol ver. Gelin son ipucunu da verelim hadi. Peki size bir sorum. Böyle videolardan daha fazla istiyor musunuz? O yüzden yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir de şey düşünüyorum. Kaykay ipucu yapmak için, yani kaykay ipuçlarını falan düşünüyorum. Hareket falan göstermeyeceğim. Kaykay hakkında en kolay ipuçlarını vereceğim size. Nasıl daha iyi kaykaycı olunur? Kaykay tüyomuz hangi ayakla başlamalıyım sorusunun cevabını size veriyorum. Kendinizi yüksek bir yerden veya öne bir şekilde bırakın arkadaşlar. İlk hangi ayağınızı şey yaparsanız, katarsanız o ayağınız kaykayda öne gelecek demektir. Şu şekil. Gördünüz mü? Mesela gelin şöyle bir bankımız var. Banka çıktık veya sedirede ayakkabı olmuyor. Sedire çık. Kendini şu şekil bırak. Sağ ayağını kattıysan sağ ayağın daha güçlü. Sağ ayağını bu yüzden öne kat her zaman. Hadi yanlışlıkla sol ayağım öne gel. Yolda değiştiremem de. Ne yapacağız derseniz şu hareket, sağ ayağım arkada kaldı ya. Şu şekil döndürün lazım. Bu da her derde devaidir, yoluna muhtaçtır. Umarım çek çek gitsin, oradayım ya ben, çek. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Size bir kere bile bir şey bile öğretebildiysem şu tahta kaykay hakkında çok mutlu olurum. Veya şu PENYBOARD hakkında bir bilgi bile aldıysanız benim için en mutlu şeydir. Daha fazlası için bana yorumlarda belirtip kanalıma abone olarak daha fazla kaykay videosu gelecek. Gelecek ha. PENYBOARD bir şey olmuyor ama bunu atsam kırılır mırılır, o yüzden <laughs> bir şey diyemem. Ama dediğim gibi varsa imkanınız veya iki tane ise bunun tekerlerini buna takın. Efsane oluyor. Ben size en kral şeyi söylüyorum. Daha fazlası için like atıp abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Sağlıkla kalın. Ben gidiyorum. Umarım geldiğimde bu video bayağı izlenir veya bayağı kişinin işine yaramış olur.
Nasıl lan? Baba. Oh yeah. Kamera arkası.